Bugün sizinle birlikte Mehmet nokta oyunda nokta beş ile video çekeceğiz.
Get ready.
Ee, arena oynayacağız. Ee, ya arena belki de Erangel'da oynayabiliriz.
Get ready.
Şimdi hazır ol dedi. Olduk. Şimdi mikrofonu açsam yine hmm, neyse. Evet, bakalım ne olacak. Bu arada hem Mehmet'in hem de benim kanalıma abone olmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Acı bir abone olun, olun ya. altmış abonede kaldık. Bir altmış beşleri görelim. Böyle olmaz ki. O kadar video atıyoruz ama emeğini de alamıyoruz. Böyle şey mi olur? Evet, hemen hadi başlayalım şöyle. Rahat bir yere geçelim de iyi oynayalım. Bugün açılacak mı acaba ya? Tamam.
Team match. Let's go.
U M P ile oynuyorum. Çektim bombayı attım. Aha orada.
Vur اشبالك تلهو اشبالك تلهو.
Vur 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 vur. Vırt, ben de yerim onu. Ay! Sıkamadım. Şöyle ölüp tekrar doğduk. Mehmet bir numara. Oy canım da bir. Bir mermi yesem ölürüm. <clears throat> Bom. Bak. Elim çok terli. Ve bari şuraya geçeyim. Bu aldı. Şuraya pustum. Ölsene. Vay be ya. Ya elim çok terli, oynayamıyorum.
Watch out.
Devam et. Aha işaret attı. Aha orada. Bu kadar. Aha oradan da alın. Şuraya bir bomba sallayayım. Ve adam yerimi biliyor.
Watch out.
Bu iki numara kimmiş ya? Bak Suri. Gel bakalım.
اه حسدتني؟
اجيت عشان
Şimdi olana bak, Suriyeli'de.
Watch out!
On iki yüzü. Oğlum bir adama iki kişi dalınır mı? Keşke birini bombayı düşürsem. O neydi kız? Oğlum daha Headshot yedi canı bir. Sol tarafa gidiyorum bu sefer. İnşallah adam. Oğlum bu bizonlu kudurmuş ha.
Watch out!
Lord Efe.
عشرة.
Ne güzel yere attım. Şuraya gelirse mi işimiz var. Oo hayret gelmedi. Kimse la.
Watch out!
<clears throat> Evet şimdi tekrardan gidiyoruz.
تشلس يعني بكره بهذا
üç kill çok kötü bir şey.
باقي كل مالته.
Watch out!
Aldım mı? İkisini de almışlar.
Watch out! Marked a location.
Ya yeter ya. Ciddi oynayacağım.
ولا السيرفر جاي ليش؟
altı saniye daha attık.
Watch out!
Kaçın lan. Aldı ya. Aha orada. Aman yerde de var.
The blue team is about to win.
Great. You're about
Almışlar. Or
Watch out!
Nerede lan oğlum?
هلا.
Oğlum o nereden sıkıyor? Oo Mehmet. Kötü bir kill aldık.
شنو إيش قد كاتل؟
Çok ter, elim çok terli, oynayamıyorum.
تقتل مئتين مو عشرين.
Uf.
طيب.
Aa biri istek attı.
آخر واحد اللي تكتله طلعني من ال game، طلعني من ال game.
وهذا يا يا يطلع.
Bekliyoruz.
رجال.
Get ready.
Aha biri istek attı. Bir de Mustafa Salah.
Get ready.
He, bu benim vurduğum adam.
Hazır oldum. Oldum. Ve o ve bunları da biriktirip bu ne ya S K S O ya da S on iki K o yendik. Ya S on iki K onlardan onu da almaya çalışıyorum. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu arada siz de P U B G oynuyorsanız adınızı yorumlara yazıp sizinle de arkadaş olup sizinle de oynayabilirim. Bunu da buradan söylemiş olalım. Ve tekrardan hatırlatayım, kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Evet, bakalım bu sefer üç kili geçebileceğiz mi? Aha, maç başladı. E inşallah güzel bir kill. Oho, Mehmet kendine patlatıcına. Ben. Aha, oradan onu almayı. Hmm.
Watch out! Red team. I need consumables.
Bekle oğlum, bir bir yapacağım. Hmm, hayırdır lan? <laughs> İyi ki headshot yedi. Keşke headshot yiyeydi. Şimdiden iki kill aldık. Aha orada. Oo, bu sefer aldı.
Watch out!
Bir bomba şöyle. Bak bak bomba da atayım. Gene aldı.
Watch out! Marked a location.
Bir öldü. O doğum yerlerine doğru.
Watch out! Watch out! Cover me! Watch out!
Bak gene bu ha. Ya ne kadar bomba atsan da niye tutmuyor? Şuna bak, her yerde P doksan sesi. Mehmet yine döktürüyor. Ortalığı aleve verdi.
Free for the blue team!
Aha adam.
Watch out! Is in the lead.
Hı.
Expired! Cover me!
Şöyle uzaklaşalım. Al onu iki numara.
Killing spree Blue team.
Aldı. Lord Efe. La oğlum gene bu. Lan rakibim bizim takıma gelmiş. Durun oğlum durun. Gel.
Watch out!
Çık.
Watch out!
Ölüyordu ya canaz. Şöyle yakından deneyeceğim bu sefer de. Bombayı. <clears throat> Ne güzel yaptım.
Watch out!
Puh, onu öldüreceğim derken bunu öldüm.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Neyse hadi ciddi oynamaya daha başlamadım. Adam orada, al Mehmet. Mehmet.
Watch out!
Nerede lan? Nereye sıkıyorum belli değil ki. Yat aşağı.
Watch out!
Oho.
To win.
Sürü gibi geliyorlar, aynı davar sürüsü gibi.
Team is unstoppable! Watch out!
Oho. Ne? Dört numarayı mı avlayacağım?
Cover me!
Ve Lord Efe. Bu sefer yedi kill. Oha Mehmet on dokuz kill nasıl aldın?
Ne diyorsun burada sıcakta?
Evet. Videoya devam ediyoruz. Üçüncü maçımıza geçiyoruz. Toplamda bu maçları şey yaparsak, hepsini sayarsak toplamda on kill almış oluyoruz. Evet. Ve tekrardan devam. Uuu, altmış beş. Yendik. Evet. N R bir X ile birlikteliğin altı yükseldi diyor. Bakalım ne olacak. Evet. Bugün açılır inşallah. Bugün oynarız inşallah. Ve başladık. Bombayı tam şöyle. Biri bombama düşse ne güzel olur ya. Au! Geli.
Watch out! Red team.
Şurada posam da. Canım yükselsin biraz. Aha. Zoe.
Bombeleniyorum.
Watch out!
Mua! Durun. Bir dakika, hemen geliyorum. Tamam, ölmemişim.
The blue team is unstoppable!
İkisini de almayalım. Ölsene. Yelek paramparça. Lan oğlum bak gene gelmiş. Bekle ben bunları şey
Killing spree for the blue team!
bombaya düşüreceğim. Mehmet yavaş oyna Mehmet. Mehmet. Gelin lan. Bu beni vurmuştu değil mi?
Blue team!
Oğlum arkalama lan.
Watch out!
Ve ben de sizi arkalarım. Nere Mehmet'le Yılmaz kudurdu. Uy!
Watch out!
<laughs> İkisini de aldım.
Blue team is in the lead.
Yılmaz aldın mı? Hı, bak bak yumrukla girişi. Aha. Lan oğlum.
Marked a location. Marked a location.
Üstlerine mükemmel yükleniyoruz.
No mercy!
Aa yetişti lan.
Watch out!
sekiz kill aldık. Yine mükemmel bir skor. Yine şöyle bir bombe. Şu üç seviye kaskı alayım.
Killing spree for the blue team!
Bizim adamlar. Ben kopartıyor ben gidiyorum. üç yüz altmış tane.
Marked a location.
<laughs> Ya.
Marked a location.
Bekleyin ben bu taraftan gireceğim bu sefer. Ay.
Heading to a perfect win.
Hı. Oo, ilk defa bir kill aldı. üç numara.
Killing spree for the blue team!
Attık. Pusmuş orada beni bekliyor.
Watch out.
Niye? Öleceğimmiş ya. Oğlum ben oğlum ya.
Marked a location.
Hepimizi de aldı.
Watch out.
Mehmet de vurulmaya başladı. Oğlum hadi lan bir kişi lan. Ola! Bu kadar. Ne oldu lan? on iki kill almış Mehmet. Ben dokuz almışım. Lan? Niye sonuncuyum? Sanırım kombom düşük diye. Alkış attı bana. Ya şey yapamıyoruz mu ya? Ya bunda sanki ee, beni bekleyen.
Let's play a different mode.
Hadi rütbe atlayalım. Birlikte atlayalım.
Get ready.
Bir dakika.
Okay.
Tamam dedik. Rahmet kim ulan? Royal Pass ödülü var. Al hemen hepsini al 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 al. Ve başlıyor. Bizde en yüksek altmış iki, bunlar da elli dört. Her halükarda yendik. İnşallah yine güzel bir maç olur. Bakalım ne olacak. Sanırım arkadaşlar bu maçtan sonra da videoyu kapatırım.
Videoyu sonlandırırım. Ondan sonra daha bir şey yapmam zaten. Bu aralarda hep çalışıyorum. Oo, bu sevdiğim mod. Elim terli olmasa bunların. Lan oğlum başlamış ya. Aha orada. Aha Mehmet. Lan!
Watch out!
Mehmet'e yardım edeceğim derken ben öldüm. Oğlum Mehmet. Keşke helikopterimi istemiyorum.
Watch out!
Oğlum sıksana ya. Ya tuşa basıyorum basıyorum olmuyor. Lan. Ters döndü. Ya böyle şey olur mu ya? La oğlum hadi öl ya. Kaç tane yiyeceksin daha?
Watch out!
Daha tatlısındayım. Yat aşağı. Ama bu vektör de fena bir şey ya. On şarjör. Ya. Bizim aldı.
Watch out!
Lan üstten.
Watch out! Marked a location.
Oo sen orada duram. Bu silahın adı neydi acaba? Orada orada.
Watch out! Watch out! Cover me! Watch out!
Oha adamı. P U B G B'yi nasıl çalıştım?
Killing spree for the blue team! Reloading! Watch out!
Ne, sen ne diyorsun oğlum orada? Olmadı.
Watch out!
M iki, M iki yüz var.
Ben alacaktım.
Watch out!
<laughs> Öl lan. Geberesice. Lan. Öyle dedik, biz öldük. Devam ki.
Killing spree for the blue team! Cover me!
Oo, üç numaraya bak. Püh.
Marked a location.
Aldılar herhalde.
The red team doesn't have a lot of time left.
yedi kill. Uf, küres. Aldık sonunda çok şükür.
Marked a location.
Lan.
Marked a location.
Aa! Oradakini unuttuk. Mehmet aldı mı acaba? Hepimizi avlamışlar.
Watch out! Marked a location.
Ölmedi. Şu sağ taraftan darlayacağım. Gel lan buraya. Tam dibimde durdu.
Marked a location. The blue team is in the...
Çüş, tek attı.
Watch out!
Oğlum bununla da adam vurmak. Ya ben hiç keskin nişancı kullanamıyorum ki. Aha. Aha bizim adam tavaya geçti. Oğlum birini vurayım da şu şundan kurtulayım ya.
Watch out! Killing spree for the blue team! Watch out!
Lan. Değmedi, değmedi mi? Aha Mehmet de geçti tavaya.
Watch out!
Hala bu kadar. Oo, Muhammed'e bak.
on sekiz kill ne demek Mehmet? Oho, gene düştük. Ve arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna geldik. Bu arada tekrardan da söyleyeyim, kanala abone olup like atmayı unutmayın. O, hedefimiz altmış beş abone. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.